Allah Teala İbrahim Aleyhisselam bir oğul daha verdi muhteremler. İshak Aleyhisselam oldu böylece. O da oldu. O istemeden oldu bak. Yani Allah Teala'nın takdirinde varmış, yazılmış bu aslında. Varmış. İnsan hiç aklına getirmese de, istemese de vakti geldi mi oluyor muhteremler. Konu şekilde burada Hud suresinde ayet altmış dokuzdan başlıyor burada ama özetleyeyim inşallah. Lut Aleyhisselam'ın kavminin batına giden melekler. Lut Aleyhisselam yakında Filistin'e olarak. Lut Aleyhisselam'ın kavmini batırmaya giden melekler. İnsan şeklinde önce Hazreti İbrahim aradılar. İnsan şeklinde. Demek ki melekler insan şekline girebiliyorlar bir. Kur'an-ı Kerim'de sabit. İkincisi, melek de insan şekline girince herkes görebiliyor. Peygamber olmayan da görebiliyor. Üçüncüsü, bundan melek olduğu bilinmiyordu ama. Üç, beş, yedi veya daha fazla. Tam bilinmiyor sayısı bunların. Cebrail Aleyhisselam başlarında genç delikanlılar İbrahim Aleyhisselam'a geldiler. Hazreti İbrahim Aleyhisselam'ın bir taş fırını vardı. Yere gömülü taş fırını vardı. Her zaman size hazırdı. Misafir beklerdi kendisi. Bunlar gelince selam verdiler. Ve aleyküm selam, kâle selamın. Bunlar konu geçiyor bunlar da böyle. İbrahim Aleyhisselam bunları oturduktan sonra dışarı çıktı. Hemen bir buzağı, ta genç bir buzağı kesti. Bunu çabucak yüzdü. Taş fırına koydu. Bunu çabuk pişirdi böyle. Pürün yaptı buradan. Büyük tepsiye koydu. Önlerine koydu bunları. Önüne koydu. Tabi melekler yemezler. Yemezler. İbrahim Aleyhisselam buyurun, buyurun afiyet olsun işte, buyurun, buyurun. Onlar rica ediyor, buyurun yiyin diyorlar. Melekler yemeyince İbrahim Aleyhisselam korktu. Min hayfeten. İçinden gidecek korktu. Neden? O zaman o yörede adet vardı. Bir kimse veya bir grup kişi eğer bir yere gittikleri zaman oranın yemeğini yemezlerse amaçla kötü anlamına geliyordu. Bunlar şimdi bu kızarmış buzağı yemeyince İbrahim Aleyhisselam Hazretleri bundan korktu şimdi. Kâlü lâ tehaf. Dedi ki melekler korkma İbrahim korkma. Biz tutalım eşleriz biz bunlar bunlar. Açıkladılar.
Şimdi dedi ki İbrahim Aleyhisselam, siz melek misiniz? E, melekiz. İyi ama bana bir işaret verin bakalım, melek olduğunuzu bileyim, kesin bileyim. Meleksin madem, ya bir işaret verin bakalım, olağanüstü bir hal gösterin bakalım. Cebrail Aleyhisselam olan o genç, Cebrail Aleyhisselam'mış. Dedi ki buzağıya, ya buza, kum biiznillah deyince kızarmış buzağı hemen ayağa kalktı muhtemelen böyle. Ve kuyruğunu sallayıp dışarı gitti böylece. Gitti böylece. Ve Mevlam buyuruyor, Feşşenâhu bi İshak. Buna müjde verdiler ki oğlun olacak, adı İshak olacak. Arkasından da Yakup olacak, torun olacak. Torun olacak muhtemelen bakın böyle. Buyururlar. Hatta diyor ki hanımı Kalet, onu okuyamasın inşallah. Ya veyleta, ah başıma gelenlere. Niye böyle diyor? Yaşı doksanı aşmış Hazreti Sare'nin o anda. Hazreti İbrahim yaşı yüzü aşmış. Yüzü aşmış, Hazreti Sare doksanı yaşı aşmış. Buna müjde verince Kalet dedi ki ya veleta, ah şu başıma gelenlere. Hatta iki elini yüzüne vurdu böyle. Ayet-i kerime geliyor. Fesakkat veceha. Yüzüne iki vurdu da başıma nedir bu? E eylidü ve ne acuzun. Ya ben çocuk mu doğuracağım? Ben acuzeyim, yaşlı kadınım. Ve haza be ali şeyha. Kocam da pirifane. Yani bizden çocuk mu olacak bundan sonra? İnne haza leşin acib. Ne acayip bir şey bu. Deyince o anda Hazreti Sare kadınlık halini gördüm hemen bak. O anda böylece. Hazreti Sare böylece. Genç bir hanım gibi baktı ki bir işinden kadınlık halini hemen gördü. Tabi anladı bunlar da. Ve gerçekten Mevla İbrahim Aleyhisselam bir gençlik delikanlı haline verdi. Bunlar kadın hamile kaldı. İshak Aleyhisselam doğdu muhtemelen. İshak doğdu. Hazreti İshak Aleyhisselam İsmail Aleyhisselam'ın kardeşi olmuş oluyor. Baba bir, anne ayrı. Kardeş olmuş oluyorlar. İshak Aleyhisselam istenmeden verildi. Allah'ın takdirine var tabi. Peygamber olacak. Ve İshak Aleyhisselam'dan imtihan olmadı İbrahim Aleyhisselam. Onun için hayrını gördü. Hep yanında kaldı, hizmetini gördü. Ondan çok fayda gördü.